Bugün Aşiyan Müzesi'ni geziyoruz. Buradan Üsküdar'dan vapura biniyorsunuz, Aşiyan vapuruna ve burada iniyorsunuz. Sonra zorlu ve bir o kadar da huzurlu bir Aşiyan yolu yürüyüşü sonrası Tevfik Fikret'in evi olan Aşiyan Müzesi'ne varıyorsunuz.
Aşiyan'dayız ve çok yorucu. Böyle nefes nefese çünkü çok yokuş ve dik. Şu an Aşiyan Müzesi'ne geldik. Tevfik Fikret'in evine.
Aşiyan yollarında işte.
Mükemmel bir atmosfer.
Buram buram bir şey kokuyor.
Babam sizin için duygulara tercüman oluyor.
He?
Ve ben yürüyemiyorum. Oh. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Şu manzaraya bir bakın. Şimdi içeriye geçeceğiz. Giriş ücretini falan söyleyeceğim. Şu an bilmiyorum. Of, çok hoş. Şöyle gidelim bakalım nereye inebiliyoruz. Buradan bir yere gidiliyor mu bilemedim, bir geçeceğim. Bu kadar. <laughs> En sevdiğiniz Tevfik Fikret şiirini yoruma yazarsanız ben de böylelikle okumuş olurum. İnsan gerçekten böyle bir yerde nasıl <laughs> şiir yazmaz? <laughs> Konuşamadım bile şu güzellikler karşısında. İçeriği merak ediyorum ama bahçe beni gerçekten çok etkiledi. Yeşil seven biri olarak. O kadar güzel ki.
Şuradan geçiş var. Bakalım, kesin gidemiyoruzdur ama. Ah, çok hoş. Hop. Kapalı ancak. Düşünsenize şuradasınız. Ve geliyorsunuz. Bahçedesiniz. Şöyle de bir manzara.
Kendi eviymiş.
İçeriği gezdik ve giriş ücretsizdi. Ancak içeride çekim yapılmadığı için fotoğraf ya da video çekimi yapamadım. Sadece yatak odasının penceresinden kısa bir video çektim. Onu da ekleyeceğim. Ya da belki de buraya eklemiş olurum. Çıkıyoruz. Ah neyse. Bir dakika bunu. Evet.
Bak yeşil. Nereye gidiyorsun?
Aşağı iniyoruz.
Üsküdar'dan vapura binip Aşiyan vapuruna şuradan gelebiliyorsunuz. Bugün pazar ve çeyreklerde, yani 14-15, 15-15 gibi saatlerde vardı. Yine buna internetten bakabilirsiniz saatlerine. Son dönüş saatlerine de öyle şey, aynı o şekilde de şurada bir saatler yazan bir şey vardı. Onu çekeceğim. Videoya eklerim onu da. Direkt burada vapurdan inip bir 4-5 dakika yürüdükten sonra Aşiyan Müzesi'ndesiniz. İyi gezmeler diliyorum.